Herkese merhabalar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün karşınızda bambaşka bir konuyla beraberim. Bugünkü konum bilgisayarda PlayStation oyunları oynayabilmek. Bilgisayar oyunlarını PlayStation'daki gibi konsolla oynayabilmek. Bunun için gittim Media Market'i dolaştım biraz arkadaşlar sizler için. Tabii ki biraz da kendim için. Media Market'i dolaştım ve orada en uygun fiyata hangi konsol alabiliriz ona baktım. Tabii ki buradaki önemli etken PlayStation'da oyunlarımızı yan yana arkadaşlarımızla iki kişi oynayabiliyoruz. E bunu bilgisayarda da yapmak istiyoruz. E çoğu kişi yapıyor ama bir o kadar, hatta daha fazla kişi de bunu beceremiyor. Yani arkadaşlar gidiyor konsol alıyor, geliyor, masraf yapıyor, emek veriyor. Maddi olarak, manevi olarak emek veriyorlar. Ama konsolları getirdikten sonra oyunlara adapte edemiyorlar. Oynayamıyorlar konsollarla. Ve bu konsollar çok pahalı yani. Pahalı konsollar oluyorlar. Ben gittim baktım, tek bir tane konsol yüz lira, yüz elli lira. Ancak ben şöyle bir konsol buldum sizler için. Snoopy marka, gayet güzel, analoglu, her şeyi var. İki kişilik oynayabileceğimiz muazzam bir kol. U S B girişli bilgisayar için. Bu konsolun fiyatı ne iki yüz lira, ne yüz elli lira, ne de yüz lira. Bu konsolun fiyatı sadece elli lira. İndirimdedir belki, bilmiyorum. Ben Media Market'te bunu elli liraya buldum ve aldım. Geldim, bilgisayarıma kurdum, denedim ve muazzam bir şekilde çalışıyor. Ve bunu ben bu keyfi yaşıyorum. Bu keyfi sizlerin de yaşayabilmeniz için bunun videosunu yapmak istedim. Ve bunun için ilk defa kamera karşısına geçtim sizler için. Diğer videolarımda hep ekran kaydettim sadece. Yani bilgisayarın ekranını kaydederek video yaptım. Ama bu sefer ilk defa kamera karşısına geçip sizler için bunu anlatmak istedim arkadaşlar. E tabii ki biraz acemiliğim var, kusura bakmayın. Yavaş yavaş sizlerle beraber video yapa yapa bu acemiliği atmaya çalışacağım. Hatalarım olursa o yüzden affola. Bu kolu dediğim gibi elli liraya Media Market'ten aldım, geldim, kurdum, denedim ve hiçbir sorun yok. Beraber, ben tabii ki daha önce açmıştım. Bir, bir sefer de beraber açalım. Şöyle açtık kon-, konsolumuzun kutusunu. Şöyle açtıktan sonra bana bir kullanma kılavuzu veriyor. Bu kullanma kılavuzunu birazdan anlatacağım size. Ondan önce yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu C D. Bu C D çok önemli. Bu C D'yi şöyle bir kenara koyduk. Bu C D'yi kenara koyduk. Kullanma kılavuzunu da kenara koyduk. Şöyle bir kutumuzu açtım. Şöyle bir size yakından da göstereyim. Sonuçta para verip alacaksınız. Eğer alırsanız nasıl bir şey olduğuna bakın. Şöyle, şöyle iki tane kol. Analoglu kol. Ancak tek U S B girişi. Bu tabii ki güzel bir şey. Tek U S B girişi var. Sizin iki tane U S B'nizi birden kullanmanızı giderecektir bu. Sonuçta başka U S B'lerinizde klavyeniz var, mouse'unuz var. Kimi bilgisayarda sadece iki tane U S B girişi oluyor. Bu iki tane kolu tek U S B girişinden yönetecek olmanız güzel bir şey. Öncelikle bunu takalım. Şöyle bir takalım şunu. Bilgisayarımıza taktık.
Taktıktan sonra yapmanız gereken şey kontrol etmek. Analoğuna basın. Çalışıyor, çalışıyor. Şu ikisi tek kabloya bağlı. Bakın şöyle tek kabloya bağlı. Yani yan yana arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Analog çalışıyorsa sorun yoktur. Şu anda size anlatmam gereken diğer bir şey. Siz diyeceksiniz ki biz konsolu aldık, geldik, kurduk. Her şey tamam. Konsol çalışıyor ama bunu oynayacak oyunumuz yok. Bizim hani biz arkadaşımız da var yanımızda veya akrabamız, kardeşimiz var. Ancak bunu oynayacak oyunumuz yok. Ben size bundan bir sonraki videoda eğer bu videoyu beğenirseniz, istediğim izlenmeyi alırsa video ve istediğim abone sayısını alırsa, çünkü şu anda abonem ve izlenmem az. Ben size bir diğer videoda torrentten bedava ücretsiz olarak iki kişilik oyunları nasıl indirebileceğinizi ve nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Bende var çünkü. Bayağı araba yarışı, işte dövüş, futbol hepsi var bende. Ve hepsini iki kişilik bu konsollarla oynayabiliyorum. Size onun videosunu da yapacağım bu videodan sonra. Bundan sonra yapmamız gereken şey şu C D'yi bilgisayara takmak. Bu C D'yi bilgisayara taktıktan sonra tabii ki konsolumuzu U S B girişine taktık. Analoglarına baktık, çalışıyor. Ardından şu küçük C D'yi bilgisayarımızın disk girişine takacağız. Taktıktan sonra ekran videosuna geçeceğim ve size ondan sonraki uygulamanız gereken adımları göstereceğim. Ondan sonra videoyu tamamlayacağız. O zaman hadi ekran yakalama videosuna geçelim ve bakalım neler yapmamız gerekiyormuş. Evet, şimdi yapmamız gereken şey konsolumuzu bilgisayarda oyunlarımızı oynamak için çalışır hale getirmek. Bunu yapmak için demin gösterdiğim gibi C D'mizi disk girişine takıyoruz. Taktıktan sonra şuradan E olarak gelecektir, E diski olarak size driver'ı. Şunların hepsini tek tek kurun. Ben daha önce kurduğum için tekrar kurmuyorum. Kurulum yapmayı biliyorsunuzdur. Tek tek kurun, next, next, next deyip devam edin. Hepsini tek tek kurduktan sonra size şurada şöyle bir U S B Network Logistic diye, pardon, joystick diye, lojistik nereden çıktı? Joystick diye bir kısa yol gelecek. Ona tıklıyoruz. Şurada bakın OK, OK diyor. Yani gördü. Sıkıntı yok diyor yani bize. OK diyor. Ardından konsolumu elime aldım. Siz de aynısını yapın. Advanced'e tıklayın. Şurada iki tane konsol olduğunu görüyoruz. Buradan birinciye tıklayın. OK deyin. Ve ikinci seçeneğe tıklayın. Burada sayılarımız var. Bakın konsol elimde bir, bir tuşu. bire basın. Kırmızı ışık yandı, çalışıyor. ikiye basın, çalışıyor. üçe basın, çalışıyor. dörde basın, çalışıyor. R bir çalışıyor. R iki çalışıyor. Diğer L iki ve R iki çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Start tuşu, Select tuşu hepsi çalışıyor. Bakın analog, sol analog oynattım, çalışıyor. Sağ tarafta çalışıyor. Ve yön tuşlarım da sorunsuz çalışıyor. Bu birinci kol içindi. Bunu ikinci kol için de yapın.
Şöyle buradan ikinci kolu seçin. OK deyin. Tekrar şuna gelin. İkinci kol için de aynı işlemleri yapın. İkinci kol için de aynı işlemleri yaptıktan sonra OK deyin. Şu anda gördü. Konsolumuzu gördü. Bundan sonra yapmamız gereken şey artık oyunlarımızı oynamak. Tabi oyunlarımızı oynamak için bazı oyunları görüyor bu. Yani bazı oyunları bu yaptığımız ayar yeterli oluyor bazı oyunlar için. Örnek veriyorum, şuradan oyun klasörüme gireyim. Burada mesela PES iki bin on dokuzun içinde kendi konsol ayarları olduğu için oynayabiliyorsunuz. Ben oynayabiliyorum PES iki bin on dokuzu. Ama mesela şurada bir araba yarışı var. Bu araba yarışını oynayamıyordum. Onun için özel bir program indirdim. O programı oyunun klasörlerinin içine atıp bir ayarlar yapmam gerekti. Onu da ben size başka bir videoda göstereceğim. Çünkü burada gösterirsem artık video çok uzayacak. Şimdilik ben size en uygun fiyata nasıl konsol alabileceğinizi, bu aldığınız konsolu nasıl bilgisayarınıza kurabileceğinizi ve kullanıma hazır hale getirebileceğinizi gösterdim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar videom. Sağlıcakla kalın, iyi günler.